Göğüs sesi register'ı kalın frekanslarda sesleri çıkarmamızı sağlayan sesin daha baskın olduğu bir register'dır. Gündelik hayatta konuşurken çoğunlukla bu register'ı kullanırız. Yine adından anlaşılacağı üzere göğüs sesini göğsümüzden oluşturuyoruz. Göğüs sesi register'ı tiroaritenoid kası ile oluşur. Bu kas ses telimizin içinde bulunur. Bu kasın kasılıp büzüşmesi ses tellerini kısaltıp kalınlaştırır. Kalınlaşan ses telleri de kalın notalara inmemizi, yani göğüs sesi register'ına ulaşmamızı sağlar. Bu register'ı çeşitli müziklerde görebilir ve uygulayabiliriz.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan.
Şimdi kalk ayağa ve haykır, yaşamak güzel.
There's nothing you can do that can't be done.
I got the horses in the back, horse stock is attached.
Somebody's going to rob 'em what is out, making more.